Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, uzun zamandır genel olarak seramın içini çekmedim. Biliyorsunuz uzun zamandır da Ağustos'un başından bu yana da saksı değişimlerine başladım. Gördüğünüz gibi yeni düzenim bu şekilde. Ne yaptım? Tek saksıya düşürdüm. Köpük saksıları ve uzun balkon saksılarını kaldırdım seramdan arkadaşlar. Daha çok bu tarafı anaç bitkilerime ayırdım. Yani bu tarafı da öyle, bu tarafı da öyle ama aralarında tabii ki aynı türden olanları yine satışa koyacağım. Böyle beyaz olarak bir düzenleme yaptım. Hem burayı hem karşıyı şu şekilde gördüğünüz gibi masamın üzerini de böyle bu şekilde düzenledim. Yukarıya yine askılı saksılarım da gelecek. Daha hepsini asmadım. Birçoğunuz merak etti, <laughs> sordular yeni düzenim nasıl olacak diye, hani <laughs> sabırsızlıkla bekleyenler var aranızda. Biliyorum, sağ olsunlar hep yazdılar, sordular. Onlara da biraz daha beklemelerini söyledim. Açıkçası o karışık görüntüden kurtulmak istedim. Biraz sadeleştirmek istedim. Hem göze hem de böyle saksıları daha düzenli, düzgün olarak bitkilerimi dikip takibi de daha rahat olacağını düşündüğüm için böyle yaptım. İşte güneşi sevenler, az sevenler, konumuna, bitkinin hani isteğine göre, talebine göre de bitkilerimi yerleştirdim. Yine yakından da çekeceğim şöyle. Bu kızım da artık rafa sığmadı. Şöyle şu an güneş o tarafta olduğu için burası karanlık düşüyor. Bakın bu tamamen büyüdü. Alt iki sıra yapraklarını da aldım arkadaşlar. Hani sığsın diye. Büyüdükçe de bakın ortadan göbekten de böyle dropsları da gelmeye başladı. Orada bir drops oluştu. Yeni bebeklerimizin de yani yapraklarımızın da ortalarında dropslarımız var. Çok güzel renklenen bir tür bu da. Çok tatlı, çok sevimli oldu. Böyle masamın baş köşesine koydum birkaç tane büyük saksımı.
Şimdi bu beyaz saksılarımı arkadaşlar, üsttekiler zaten çok güzeldi, kullanışlı, derinlikleri de öyle. Sukulentlere çok uygun bir derinliği var. Altlarına hiçbir şekilde bir şey koymadım. Birçok saksımın arasında yine kompostlarım var. Kompost koydum. Biliyorsunuz biz bayanların mutfakta yemek yaparken bir sürü mutfak atıklarımız çıkıyor. Onları ben biriktiriyorum, balkona çıkarıyorum, böyle bir nemini havalandırıyorum. Buraya inip işte tekrar dikim yapana kadar elimde hazırda oluyor. Bazen yetmediği de oluyor. Beklediğim oldu. Onun için biraz uzun sürdü. Böyle diktim, hazırladım. Çok da hoşuma gitti açıkçası. İşte masamın örtüsünü değiştirdim. Biliyorsunuz bu alanda hep ekim dikimimi yapıyorum. Burayı da hani parça parça değil de hem süpürmesi hem temizlemesi kolay olsun diye bundan aslında iki parça sipariş verdim bu örtüden, ama sonra dedim ki ya zaten onların altında hiç gözükmeyecek. Hiç gerek yok oraya bu örtüyü heba etmeye diye bir tanesi elimde yedek duruyor. Şimdi satışta olanlar var. Yine aralarında yine tek tek gezelim. Uzun zamandır ayniumlarımı da paylaşmadım sizlerle. Şöyle şuradan başlayarak aslında yavaş yavaş şöyle bitkilerimi gezerek sizlere göstermek istiyorum. Nasıl? Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir, beğenmiştir. Bilmiyorum, sade oldu sanki, daha böyle göze hoş geliyor. Daha böyle insanın gözüne, ruhuna hitap eden bir sadelik oluştu. İki sıra iki sıra oldu raflarda saksılar. Şu yukarıdan ikinci sıranın arkasında daha çok böyle işte köklenmiş yeni böyle çeliklerim veyahut da yapraktan kök yapmış, bebek vermiş olanları arka plana aldım biraz böyle. Çok direkt ışığa çıkarmadım. Altlarda yine yapraklarım var. Yine işte saksı değişim esnasında alt yapraklarını aldığımız o yapraklar var. Elimde yedeğim olmayan bitkilerimden olsun, sevdiğim, beğendiğim, hoşlandığım türlerin hem çeliklerini hem yapraklarını aldım. Onları da alt sıraya koydum. Bunun alt kısmında da varlar yine. Yukarıya balkona uzun saksılarımı götürdüm. Onları da sizlere göstereceğim. Karşı duvarın üzerine bir iki tane köpük bıraktım. Güneşi çok sevenler, çok güzel renklenen türlerimi de oraya koydum. Bu arada <laughs> Şöyle bahçeyi de gezelim. Arkadaşlar yazın hiçbir şey olmadı ama son bir aydır böyle Ağustos'un sonundan sonra domatesler falan çok güzel döküme geçti. Sıcaklardan domatesler tutmadı bir türlü. Mısır soydum burada, kabukları, bunları da toprağa karıştıracağım. Bakın burayı da böyle yaptım. Şimdilik geçici olarak böyle etrafını komple yine fileyle çevirdim. Elimde filem vardı, seradan kalan bir parça. Onu çok güzel bir şekilde buraya kedilerden korunaklı hale getirdim. Üzerine burası çünkü öğlen sonrası 4'e kadar güneş aldığı için yakıcı bir konum noktası. Uzun süre burada olduğu için, güney cephe olduğu için <clears throat> oradan böyle doğu, güney arkadaşlar. Fileleri üzerlerine elimde olanları böyle işte bağladım. Şu kısma elimde file kalmamıştı. Çok büyük vardı, onu da kesmek istemedim. Ziyan etmek istemedim. Onu şuraya da naylon koydum. O da ışıktan, bakın altta güneş yine alıyor. Duvarların üzerleri komple bitki. Kasalarımı buraya koydum. Yine bunların altlarına cırt kelepçeden böyle askılıklar yaptım. Oralara da böyle saksılarımı astım. Hepsini sizlere tek tek göstereceğim. Gezeceğiz buraları. Ne yaptığımı bu sırada işte böyle bunları sizlere bir göstermek istedim. Bir çekmek istedim. Bu şekilde bir durum oldu. Lilyumlarımı orada hep temizledim. Duvarın dibine aldım. Güneş alsınlar. Biliyorsunuz ağacın dibindeydiler hepsi. Orada çok güzel şey dedim ya açacak diye. Şöyle göstereyim. Şu mezempim. O da çiçek açmaya başladı. Tomurcuklu hepsi. Harika bir şekilde oldu. Bakın şöyle yine buradan da size çekeyim. Şöyle yaklaştık mı şu parçadaki örtüyü aldım. Şurada çalışırken sadece direkt gözüme güneş geldiği için şuraya şöyle bir çarşaf atıverdim arkadaşlar o noktada. Tülüm hala duruyor. Tülü de yine Eylül sonunda alacağım. Onu da alacağım oradan. Evet şöyle bir genel olarak sizlere bir göstereyim. Burası böyle arkadaşlar. Bakın altlarda yine burada şöyle bitkilerim var. Yine arkada sepette, seranın dışında çeliklerim var kasada. Böyle arkadaşlar burayı böyle yaptım. Güneşi sevenler süper bu. Arada yine farklı <laughs> saksılarımız var. Komşum göndermişti bunları. Kullanmadığı saksıları ben de altlarını delerek böyle dekoratif bir şekilde oraya koydum. Güzel aranjmanlar yaptım. Burada yine küçük boy olanlar böyle boy boy saksılarım. Bunlar Kaçlık? Bunlar sanırım 9'luk arkadaşlar. 9 santimlik, böyle 7 santimlikler yine böyle hassas olan, köklenmek üzere olanları böyle buraya konumlandırdım. Sonra burayı da böyle bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi bitkilerim, sukulentlerim bu durumda. <laughs> Bazı bitkilerin yerlerini değiştirdim. Oraya firet koydum en başa ve oraya firet koydum. Hatta bir tane böyle ağaç dalıyla destekledim. Çok <laughs> büyük bir daldı. Tutunana kadar. Biliyorsunuz saksılar değiştikten sonra bitkilerde böyle bir yumuşama oluyor. Bu sizleri endişelendirmesin. Adaptasyon süreçleri oluyor toprağa, saksıya, yeni yerlerine. Ama toparlıyorlar kendilerini hızlı bir şekilde. Şuraya kendime dedim bir oturma yeri <laughs> bırakayım dedim ama kalmadı. Burası boştu. Normalde buraya oturuyordum. İçinde güzel çayımı, kahvemi yudumluyordum. Böyle altlarda da yine şöyle aralarda gördüğünüz gibi yine viyollere yapraklar koydum. Orada onlar da köklensinler. Yavruları biraz büyüsün. Büyüme aşamasına gelsin. Şöyle dedim sizlere genel olarak şimdilik yine düzenimi göstereyim. Bir sonrakinde de yavaş yavaş geçeriz bitkilere. Onları sizlere gösteririm. Yukarılarda yine yerlerim müsait asmak için. Askılı saksılarım da azalmış bu arada. Neredeki <laughs> askılı saksılarım? Yukarıda balkonda da var. Gerçi biraz orayı da çıkardım. Burada biliyorsunuz biraz daha sıcak oluyor. Hani her ne kadar her cephesi açık olsa da bazen seranın içi çok sıcak olabiliyor. Dediğim gibi doğu güney cephesinin güneşi uzun süre, bakın hala da o köşede var. Duvarın üzerinden böyle yavaş yavaş çekiliyor. Çok sıcak olabiliyor. Böyle işte hassas olan, yani burada olmaması gereken fark ettiğim bitkilerimi aldım yukarıda. Bu şekilde böyle yaptım. Sizlere de bir göstereyim dedim. Böyle orada suyum da hazır. Bazen bakıyorum suyu çok seven türler var. Akşam üzeri geliyorum hemen oradan küçük minik bir çaydanlığım vardı bakır. Nerede? Şu şeyin altında herhalde. Onunla hemen iki pıt pıt sulayıveriyorum. İyi oluyor. Böyle her yer <laughs> gördüğünüz gibi Bu şekilde çiçekle doldu taştı. Yer büyük oldukça, ne kadar çok yerimiz olursa o kadar biz genişliyoruz arkadaşlar. O kadar yayılıyoruz. Şimdi <laughs> duvarın üzeri şu an dolu. <laughs> Orası dolu. Yukarıda balkon da dolu. <laughs> Onları da göstereceğim sizlere. Artık onları bir sonraki videoda tabii gösteririm. Hepsi tek videoda bir saatte bile yetişmez yani göstermek, anlatması. Güzel oldu, hoşuma gitti. Siz de beğenmişsinizdir inşallah. Aynumları falan hepsini göstereceğim. Artık uyanışa geçtiler yavaş yavaş. Bazıları yavru bile vermeye başladı. Böyle umarım beğenmişsinizdir. Sizlerle böyle bir paylaşayım dedim, bir göstereyim dedim. Merakınızı ne? <laughs> Merakınızı gidereyim dedim. Fikirlerinizi merak ediyorum, merakla bekliyorum. Düşüncelerinizi nasıl olmuş, iyi olmuş mu? Sadeleştirdim, o kalabalığı çıkardım. Evet, köpük kasalar gerçekten hani çok bitki alıyor. Hani yer açısından falan hani gayet iyiydi ama şöyle uzun uzun koyduğum için alttakiler mesela kısıtlı güneş alabiliyordu falan. Ne bileyim, iyi oldu. Onları çıkardım. Onları da karşı seraya koydum. İkisi orada kaldı. Çelikler var orada köklenmek üzere. Böyle bu şekilde yaptım. Evet, aranızda abone olmayan arkadaşlarım, abone olursanız çok mutlu olurum. Beğenilerinizi de yaparsanız çok sevinirim. Herkese buradan sevgiler, selamlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz.